Bunlar birazdan altına yapar.
Bence bir şey bildikleri yok.
Batu zaten bilse Ali'nin elindeyken öterdi. Değil mi Batu?
Alo. Bana bak lan bana. Abim bir şey soruyor, cevap ver.
Evet abi, evet.
Balaban'ın yanındaki çocuklardan birine borçlanmışlar. Karşılığında Efe'ye tuzak kurmuşlar.
Cevher berbere gelip almış Efe'yi bunlardan. Sonrasını bilmiyorlar.
Telefonlarına baktınız mı peki?
Baktık baba. Mesajlaşma, arama kaydı yok. Çeteden biri gelip ikna etmiş.
O kadar uğraştık da işte. Keşke Ali'yi tutabilseydik.
Kendini feda edip Efe'yi kurtarmak isteyecek şimdi.
Cevher Ali'yi ayağına çağıracak.
Başından beri korktuğumuz ne varsa o olacak.
Oğlumu da torunumu da o aşağılık herifin insafına bırakamam.
Rıza baba, yoruldun. Sahayı bize bırak, evde otur dinlen biraz.
Evde oturmak mı? Yine boş konuşuyorsun.
Baba sana bir şey olacak diye korkuyoruz.
Ben korkmuyorum. Ne olacaksa olsun. Başıma ne gelecekse oturduğum yerde değil, sokaklarda torunumu ararken gelsin.
Beni burada tutmayı düşünmüyorsunuz herhalde.
Nerede rahat duracaksın? Onu söyle, oraya koyalım seni.
Kimi nereye koyuyorsun? Hayırdır, hayvan mı kapatıyorsun?
İnsan gibi mi davranıyorsun lan? Şu haline bak.
Canımız çıktı lan seni bulana kadar. Bir de üstüne yaralandın.
Yara. Yara dediğim bu mu abi? Bu mu yara? Ha? Bu mu? Bu mu?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Bu mu yara? Bu benim canımı yakar mı sanıyorsun? Böyle mi durduracaksın beni? Üstüme titremeler, oraya buraya bağlamalar.
Lan çek şu elini, çek.
Ya bırak! Bırak! Karışma bana!
Ne yapıyorsun lan?
Benim oğlum o manyağın elinde. Siz bana burada ne anlatıyorsunuz lan?
Ne yapıyorsun lan sen?
Usta, usta tamam.
Asıl siz ne yapıyorsunuz? Siz şansınızı denediniz. Çok denediniz. Sizin ne yaptıklarınız ortada. Şimdi sıra bende.
Abiye lan denmez gerizekalı.
Bu ne be?
Doktor Aydın'dan aldık her ihtimale karşı. İyi ki de aldık.
Şunu doğru dürüst zapt etmenin bir yolunu bulun artık ha.
Onun yolunu biliyorum ben baba. Bu son kaçışıydı. Merak etme.
Hoş geldin Ali. Efe o manyağın elinde, siz beni buraya mı tıkıyorsunuz?
Bize başka çare bırakmadın kardeşim.
Pınar'a söz verdim, Efe'yi bulacağım dedim.
Senin sözün bizim sözümüz.
Abi,
Hı.
özür dilerim.
Ya ne olacak, olur öyle şeyler.
Hocam sana emanet.
Nasıl hissediyorsun Ali? Geç otur.
Ayık olacaksınız Ufuk. Şakası yok bunun.
Gerekirse destek çağırın, tamam mı? İyice yerleşin araziye. Bu adam bir daha kaçmayacak.
İzin vermeyiz komiserim, merak etmeyin.
Sağ ol Hakan. Görüşürüz. Ali'yi bulmuşlar. Güvenli bir yere götürmüşler.
Efe? Efe'den bir iz var mı?
Uğraşıyoruz dedi. Kaç gün oldu? Kaç saat? Aç mı, tok mu? Üşüdü mü? Korktu mu? Ne halde benim oğlum anne? Kimlerin elinde, ne halde?
Efendim Pınar.
Ali'ye bunu niye yapıyorsun baba? Ne demek güvenli ev? Ya ne demek sıkı gözetim? O adam senin tutsağın değil. O sadece çocuğu için çırpınan bir baba.
Ben de torunu için çırpınan bir dedeyim. Aradaki fark şu ki Ali çırpındıkça batıyor, biliyor musun? Şimdi telefonu sen mi kapatırsın yoksa ben mi kapatayım?